Arkadaşlar çok sinir bozucu biliyorum ama dinleyebilir miyim? Çok canım sıkılıyor. Başka insanla bulaşamıyorum.
Dinleşin, beşleşin.
Hadi.
Tamam gel.
Hadi hadi ben de hadi ne olur.
Bu kadar.
Abi
Bir şey yokmuş, bu kadarmış yani.
Bu kadar.
vardır ya, vardır ya.
Ya sen ne olsun istiyorsun?
Dur bir saniye geliyorum.
Ne olur ben de ben. Ne olur hadi dedikodu dedikodu ne olur.
Bekle kavga çıkar.
<laughs> Ne olur ne olur ne olur anlat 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 anlat.
Kavga çıkar.
Olay gelişimini öğrenmem lazım.
Sen unuttun.
User joined your channel.
Sen yoktun. Aa, salak.
Ne oldu ne oldu? Sen salaksın, niye ben yaptırıyorsun?
Sen hani bu çocuk bana dedin ya senden hoşlanıyormuş diye Derste yanıma geldi.
He evet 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 evet. Evet.
Bana bir tane kağıt verdi.
Uf evet gördüm.
Bana bir tane kağıt verdi senden hoşlanıyorum diye.
Uf onu buna verdin değil mi? Ya senin kulaklarını ısırırım ya.
Evet ona verdim. Ben sonra benim yazdığım kağıdı da ona verdim. O kağıda da yazdım ki buna ver.
Aha bastım size.
<clears throat> Efendim profesör.
Bastım.
Bir şey yapmıyorduk ki.
Bastım. Ne konuşuyordunuz? Ne konuşuyordunuz?
Bir şey yapmıyorduk.
Profesörüm ne olur bir dakika izin verin.
Hiçbir şey.
Çok fena çok fena dedikodu var profesörüm, bir dakika.
Hiçbir şey yok.
Aa dedikodu. Yenur. Yenur.
Profesörüm hiçbir şey yok. Profesör.
Dedikodu yenur.
Mayra, neresin?
Hadi be.
Buradayım buradayım. Bir şey yok bir şey yok.
Gelsene, gelsene.
Öyle ağırlığı mı yapıyorsun lan?
Gelemez.
Profesörüm.
Ben spor salonuna gidiyorum, o kadar ağır yapmıyorum daha ekstra şey yapmıyorum.
He he.
Bu okulda artık tek bir şey yapmadıkları kaldı. Benim çok sinirim bozuk şu an ya. Bu ne ya?
Ne?
Ne onu da biz yapalım, onu da biz yapalım.
Biri birine bir şeyim diyor. Oradan bir şey dönüyor.
Ve
He canım.
Onu da biz yapalım abi.
gelsene, gelsene.
Bir dakika.
He.
Gel bakalım buraya.
Efendim efendim profesör efendim.
Nerede lan?
User joined your channel.
Efendim profesör, tamamını öğretip anlatayım ama siz bunu öğrenim hayatına yansıtmamız <laughs> lazım.
Yok yok yansıtmam. Sen öğren direkt bana gel.
Tamam, tamamını öğrenip geliyorum. <laughs> Tamam.
Ben meraktan çatlarım. Ben meraktan çatlarım.
Tamam hadi olsun hocam. Siz bana çok merak ederseniz şey atın, ben geleyim buraya siz. <laughs> Kerman Kerman şu an.
Ayıp oluyor canım.
Taş gibi, taş gibi.
Mayra Mayra.
Tamam. Tamam.
Gel sen bir dakika, ne olur ne olur. Devam et devam et devam et.
Ondan sonra ben de buna göstereceğimi bildiğim için kağıda şey yazdım. Özür dilerim ama benim sevgilim var ve ondan çok hoşlanıyorum yazdım. Onu da buna verdim.
Of, ama onun kopyası var mı? Ya arkadaşım bir dur bir dur bir dur bir dur, uzaklaş uzaklaş. Önemli, çok önemli çok önemli.
Yo,
KMN'i ayarlamaya çalışıyorum bir saniye.
Onun kopyası var mı? Onun kopyası var mı? Onu da şeye veririm diğerinde. Var mı var mı?
User disconnected from your
Neyin kopyası?
O, kağıdın kağıdın.
channel.
Kime verelim? Kime verelim?
Ola salak mısın?
Alex'e mi verelim?
Dört tane çocuk var. Dört tane çocuk var.
Geri alayım mı? Geri alayım.
Hepsini birbirine, hepsini birbirine, hepsini birbirine.
Dur dur.
Gel bir şey daha söyleyeceğim. Son bir şey daha söyleyeceğim. Son bu son gel.
Neyi?
Gel son bir şey daha söyleyeceğim.
Ha, unuttum, pardon.
Ya bir şey daha söyleyeceğim. Son hızlı gitmeliyim.
Benim birazcık Türkçe dersine girmem gerekiyor ya.
Ne dersin he?
Türkçe dersine.
Niye?
Yüklem yok bence ya. Sana kay.
Sen kayık yazıyorsun, kayık.
İşte, bak ben şimdi gideceğim profesörle anlaşmalıyım.
Devrik cümle.
Bunu profesörle anlatacağım ama isim şey yapacağım. Tamam mı?
Ne?
Ben dinleyeyim.
İsimler gizli olacak.
Hayır ya, Carmen'in sırrı, ben söyleyemem Carmen Hanım.
Ha, tamam.
Benimle alakalı değil.
Tamam mı? İsimler gizli olacak.
Anladım.
Hayır hayır.
Ay, anlatmalıyım, anlatmalıyım. Söz verdirtti. Çatlarım ben dedi. Çatlarım.
Profesöre anlatma. Profesöre anlatma.
Ya bahçe profesörü bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
Bir şey diyeceğim. Hayır.
Parça <laughs> vermiyor bir şey mi?
Başkasıyla gördü, olmaz.
Tamam işte olayı anlattım.
Hayır olmaz.
Sen rahatta kal. Ben de çaktırmayacağız, biz çaktırmayacağız. Biz senin elemanlarınız. Kulağını yiyorum. Bay bay. Sana iyi takılmacalar. Profesörüm. Profesörüm.
Gel bakalım buraya, gel gel.
Müsait misiniz?
User joined your channel.
Gelin profesör, buraya gelin.
Gel gel. Gir içeri.
Kızsız insan <laughs> Eminim peki bu mu?
Anlat. Anlat anlat.
Profesörüm şimdi biz Mayra ile bir oyunlar yapıyoruz böyle okulu böyle biraz kaos olsun,
User disconnected from your channel.
Biliyorum.
çart olsun.
Biliyorum.
<laughs> İşte Mayra işte Mayra'ya çok insan yürüyor genellikle, klasik okulumuz sağ olsun.
Biliyorum. Bu olaydan haberim var.
Ben ilk başta bunları örseliyordum öğrencileri. Benden düşman oluyorlardı, Mayra'ya yürüyorlardı. Artık Mayra'da birlik olduğumuz için Mayra'ya yürüyorlar. Mayra ile biz ikimiz bunları trollüyoruz. Şimdi en sonunda Yeşillilerden bir çocuk gelmişti işte bana atar yaptı böyle. Gel seni dedi çok fena yaparım ama kızın yanında görmeyin falan yaptı işte klasik okulumuzun şeyleri. Ondan sonra ben dedim ki hadi ne olursa yapsan dedim. Mayra'nın yanına gittim, çocuğu çağırdım. Bu çocuk seni seviyor dedim. Alev attım gittim. Ondan sonra geldi bu Felix var şimdi bir tane bunlarda Felix de var. Bu buna kağıt yazmış. Bu da gitmiş ortalık karışsın diye Felix'e vermiş.
User disconnected from your channel.
İsmini vermiş çocuğun. Felix'ten kağıdı almış. Onu da diğer çocuklara verecek.
User joined your channel.
<laughs>
Ya siz nasıl insanlar oldunuz ya?
Ama profesörüm, profesörüm.
Siz nasıl?
Şimdi bunlar kızı avlamaya çalışıyor. Biz de onları avlıyoruz. Bizim suçumuz yok.
Yazık lan bu büyücülere, yazık.
Yazık yazık. Hepsi cadıların peşinde koşuyorlar.
Lütfen ders hayatlarımıza yansımasın profesörüm.
Ben öyle miyim?
Hayır hayır, kesinlikle hayır. O yüzden bu dedikodunun devamı gelecek.
Bir cadı olurum. Olursa güzel olur yani. Neden olmasın?
Tabii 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 tabii, değil mi?
Hayat arkadaşı.
Ben de o kafadayım.
Hayat arkadaşı.
Yoksa yürümez. Hepsi bunların böyle çünkü.
Artı bir.
Evet evet. Biz ikimiz bir ara toplu şey yapalım ya profesörüm, kafa dağıtmak için.
Olabilir. Dağıtabilir, sıkıntı yok.
Tabii tabii. Bir ara mesai sonu falan halledelim.
Hogsmeade, siz ayarlayın. Hogsmeade'de bir baykuş atın bana, gelirim.
Tamamdır tamamdır, o da olur o da olur.
Tamamdır.
Tamamdır, size iyi dersler profesörüm. Bu dedikodunun devamı gelir yalnız, söyleyeyim ben size. Bunu var ya sezonunu çizerim. Bizim zamanımızda bir çizgi film vardı.
Merhaba
Daha bugün atanma, o yüzden tanımıyorum kendisini.
Yan profesör demeyecek.
Aa efendim.
Hoş geldiniz.
Şey
Siz ne profesörüsünüz?
Teşekkür ederim.
Bizim eski profesör.
Cisimsiz varlıklar.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş geliyor
Profesörüyüm.
Bir daha söyler misiniz profesörüm?
Cisimsiz varlıklar.
Cisimsiz varlıklar.
Hı.
İyidir iyidir iyidir.
Tabii evet.
Galiba.
Bir kendimi tanıtıyorum profesörüm, isterseniz.
Benim bebeğim nerede?
Efendim?
Senin bebeğin karşında.
Senin bebeğin mi?
Benim, evet.
Senin bebeğin mi var?
İnşallah senin bebeğindir. Ama bilmiyorum. Bir baykuş atılmalı.
Eyvah.
Pişt.
User in your channel timed out.
Bakın
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Gel bakayım, gel bakayım bir. Felix, Felix, Felix'e, Felix'e.
Oğlum bana ne şöyle?
Gel.
Şöyle canım.
Sana kağıt ulaştı mı?
Ne ulaştı mı?
Bir kağıt ulaştı mı sana?
Karç mı?
Kağıt.
Kırç. Şey Mayra vermişti.
He, ulaştı değil mi?
He sevgilim olalım mı yazıyor.
Tamam. He tamam tamam tamam.
E tamam ki yani onu Mayra gitmesine gerek yok. Şey, konuştuk.
Ya makarası şimdi burada. Makarası burada onun.
Makarası.
O kaos seviyor, kaos seviyor. Ona şey yap.
Ha aynı ben ya.
Çocuk adam gel gel.
Sen bizim kaosumuzu bir bilsen var ya anlat.
Adın ne senin?
Yalnız kel demesi.
Üf, üf. Bir gün anlatacağım, bir gün sana da anlatacağım.
Öyle Pardon.
Kalman 2 dakika geliyor.
Adın ne senin?
Ortam,
Ama derse girmemiz lazım.
Kirli çorap olabilir. Mesela ketçap.
Ama kağıdı aldı geri vermiyor.
Ne? O, al onu, onu al, onu al, onu almak lazım.
Vermiyor.
Spagetti.
Alman lazım.
Kaçıyor benden.
Yok yok al, koş al, koş al, koş al.
Çürük yumurta. Bu da favorilerimden biridir.
User joined your channel.
Evet, tadı biraz
Şişt, gel bakayım Mayra, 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 gel bakayım, gel, gel, gel.
Alex.
Alex kim ya?
Mayra gel, Mayra gel.
Alex diye biri lazım. Çabuk bana onu bulur musunuz ne olur.
Mayra.
Baykuş tüyü varsa verseniz onu bana.
Sen gel bakayım Sılı abi.
Geleyim canım gel.
Dur.
Mayra en kötü yapamadın gel buraya. En kötü yapamadın de ki şey evde Carmen'la halledecekmiş.
Nasıl alacağım?
Oğlum kendini her yerden.
2 dakika Carmen'a verir misin de ben sana ulaştırırım ve bende kalır tamam mı? Ben derse gidiyorum derse gidiyorum.
Verme verme.
Bir şey, kopyalayacağız bir şekilde almamız lazım.
Hayır dedim verme dedim.
Çok hızlı ne olur.
Dedim kopyasını da yaparız dedim.
Halledeceğiz gel.
Neydi acaba küçük Hufflepuff? Odette.
Efendim izniniz mukabilinde gelebilir miyiz?
Gel tabii evladım.
Oha.
Evet, otur lütfen küçük cadı. Hufflepuff'lu Odette. Söyle bakalım bize. Bu şekerlemeleri kim bulmuş acaba?
Benden bu konuşmayı beklemiyordun değil mi?
Hangi konuşma?
<laughs> İsminiz mukabilinde.
Belki bot bulmuş yani.
Bertie Bott bulmuş. Evet, çok doğru.
Oğlum bakma
Sen
Güzel dinlemişsin.
benim kişilik benim
Aferin.
gelişmişsin ha.
Sen de bize söyle
kişilik bozukluğum var oğlum.
User
Ben tüm
bakalım, isim neydi
joined your
kişiliklere
acaba?
channel.
bürünebiliyorum.
Channel.
Ciddi,
Nancy.
Evet.
şapşal her şey her şey var.
Siz hangi haneye mensupsunuz?